Kasabanın arka sokaklarından birinde, yokuş aşağı bir evde Helin ve annesi Gülizar yaşardı. Küçük bahçelerinde birkaç solgun gül, boynu bükük birkaç nergis, bir de her sabah cıvıldayan bir serçe olurdu. Bahçenin demir kapısı paslanmıştı. Açarken hafif bir gıcırtı sesi çıkarırdı. Bu ses, Helin için artık evinin bir parçası haline gelmişti. Her şey gibi, sessiz ve alışılmış. Helin, doğuştan gelen bir hastalık nedeniyle yürüyemiyordu. İnce yapılıydı. Açık buğday teni ve sırtına kadar uzanan koyu kahverengi saçları vardı. En çok sevdiği şey, pencere kenarına oturup kitap okumaktı. Camın hemen önüne yerleştirdiği küçük masa, üzerinde eski romanlar, annesinin ördüğü bir örtü ve bir vazo dolusu kurumuş çiçekle doluydu. Dünyası, dışarıya açılan o küçük kare pencereyle sınırlıydı. İçten içe güçlüydü Helin. İnsanlardan beklentisini küçültmüş, kendi sessiz evrenini kurmuştu. Ama bazen, herkes gibi o da eksikliklerini derinlerde hissederdi. Özellikle akşamları, kasabanın çocuklarının caddelerde koşturduğunu duyarken, kalbinde tarif edemediği bir sızı belirirdi. Yine de kimseye yük olmak istemezdi. Annesine sık sık, "Ben iyiyim anne, gerçekten," derdi gülümseyerek. Oysa gözleri bazen başka şeyler anlatırdı. Gülizar, Helin'in annesi, güçlü bir kadındı. Hayatı boyunca yoklukla, yalnızlıkla ve hastalıkla mücadele etmişti. Helin'in tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır. Evin geçimini sağlamak için ara sıra dikiş işleri yapardı. Omuzları her geçen yıl biraz daha çökmüş, elleri yıpranmıştı ama Helin'e olan sevgisi asla eksilmemişti. Kasabanın diğer sakinleri gibi, Gülizar da Cevdet'i hep mesafeli bir saygıyla anardı. Cevdet, eskiden belediyede işçi olarak çalışmış, sonra aniden her şeyden elini eteğini çekmişti. İnsan içine çok nadir karışır. Kahvehanede yalnız bir masada oturup çay içerdi. Kimseyle uzun uzun konuşmazdı. İri yapılı, geniş omuzlu bir adamdı. Yüzü yılların verdiği sertlik ve asıklıkla doluydu. Kasabalılar onun geçmişine dair çeşitli söylentiler fısıldarlardı. Bir zamanlar kötü işlere karışmış derdi bazıları. Kendine zararı olur ama başkasına olmaz diye savunurdu diğerleri. Helin, çocukken Cevdet'i uzaktan görünce hemen gözlerini kaçırırdı. Zamanla alışır gibi olmuştu. Ama Cevdet'in bakışlarında bir şey vardı. İnsan ruhunun derinlerinde bir rahatsızlık hissi uyandıran bir şey. Son haftalarda bu huzursuzluk daha belirgin bir hale geldi. İlk başta Helin, bunun sadece kendi kuruntusu olduğunu sandı. Cevdet bazen tesadüfen mi geçiyordu kapılarının önünden?
Belki de öyleydi. Ama bu tesadüfler artmaya başladı. Bazen sabahları, bazen de akşamüstü penceresinden baktığında, Cevdet'i bahçe duvarının yanında sigara içerken görüyordu. Hemen arkasını dönüyor, yokmuş gibi davranıyordu. Ancak bakışları, o keskin, huzursuz edici bakışları Helin'in üzerinde birkaç saniyeden fazla kalıyordu. Bir akşamüstü, Helin pencerenin önünde otururken, Cevdet yine beliriverdi. Bahçe kapısına doğru yürüdü. Helin kala kaldı. Adam demir kapıya dokundu. Parmaklarını yavaşça sürttü. Sanki içeriği düşünüyormuş gibi. Sonra ağır adımlarla geri döndü. Helin, derin bir nefes aldı. İçinde bir şeyin yanlış olduğunu hissediyordu. Kalbi, o an küçük bir kuş gibi çırpınmaya başladı. Ama yine de, yine de sesini çıkarmadı. Annesine bir şey söylemedi. Çünkü Helin, çocukluğundan beri sessizliği öğrenmişti. Şikayet etmek, başkalarını yormak istemezdi. Ve bazen, en büyük kötülükler, işte bu sessizlikte büyüyordu. Helin, o akşam penceresini kapattı. Perdeyi çekti. O andan sonra evin içi her zamankinden daha boğucu gelmeye başladı. Annesi, mutfakta yemek hazırlıyordu. Tavada kızaran soğanların kokusu bütün evi sarmıştı. Normalde sevdiği bu koku, şimdi midesini bulandırıyordu. O gece yatağa girdiğinde, uzun süre uyuyamadı. Her çıtırtıya, her rüzgar uğultusuna kulak kesildi. Acaba yine bahçede miydi? Sabaha karşı, yorgunluktan göz kapakları ağırlaştı ve uyuyakaldı. Ama rüyasında bile kurtulamadı korkudan. Bir adam, yüzü görünmeyen bir adam, elinde ağır bir anahtarla kapısını açıyordu. Uyandığında avuçlarının terlemiş olduğunu fark etti. Ertesi gün annesi, sabah erken saatte pazara gitmek zorunda kaldı. Helin, her zamanki gibi yalnız kalmıştı. Normalde yalnızlık ona huzur verirdi. Ama o gün farklıydı. Sessizlik kulaklarını tırmalıyordu. Saatler ilerledikçe Helin huzursuzluğunu bastıramamaya başladı. Tekerlekli sandalyesiyle yavaşça pencereye yanaştı. Perdenin ucundan dışarı baktı. Cevdet yine oradaydı. Bahçe duvarının hemen yanında durmuş, cebinden çıkardığı bir sigarayı yakıyordu. Ama bakmıyordu bahçeye. Bakıyormuş gibi yapıyor. Arada gizlice Helin'in penceresine göz atıyordu. Helin bir an göz göze geldiklerini sandı. Yüreği ağzına geldi. Hızla perdenin arkasına çekildi. Nefesini tuttu. Kalbinin sesi, odanın sessizliğinde çınlıyor gibiydi. O an, kapı zili çaldı. Helin dona kaldı. Bir kez daha. Sonra tekrar.
Titreyen elleriyle sandalyesini kapıya doğru çevirdi. Kapının deliğinden baktı. Kimse görünmüyordu. Sadece ağır, gölge gibi bir varlık kapının önünde bekliyor gibiydi. Helin geri çekildi. Telefonuna uzandı. Annesini aramak istedi. Ama parmakları titrediği için numarayı bir türlü doğru tuşlayamadı. Zil bir kez daha çaldı. Bu kez daha uzun. Helin sandalyesinde iyice küçüldü. Kalbinin sesine kulak vererek bekledi. Bir süre sonra zil çalmayı kesti. Sokak yine eski sessizliğine büründü. Ama Helin rahatlayamadı. Camdan gizlice dışarı baktığında, Cevdet'in bahçenin köşesinde, duvarın ardına saklanır gibi durduğunu gördü. O an, içinden bir ses yükseldi. Bu adam sadece bakmıyor. Bir şeyler planlıyor. Annesi akşamüzeri eve döndüğünde, Helin hiçbir şey söylemedi. Çünkü Gülizar yorgun görünüyordu. Elindeki pazar torbaları ağırdı. Ayakları şişmişti. Helin ona yeni bir yük olmak istemedi. Yalnızca daha dikkatli olmaya karar verdi. Ertesi sabah, Helin kendini koruyacak bir şeyler aradı evin içinde. Çekmeceden küçük bir mutfak bıçağı aldı ve yastığının altına sakladı. Bunun çocukça bir hareket olduğunu biliyordu. Ama başka bir çaresi yoktu. Küçük bir bıçak, belki ona bir saniye kazandırırdı. O gün Helin, penceresine sırtını dönerek oturdu. Camdan bakmamaya çalıştı. Cevdet'i görmek istemiyordu artık. Onun varlığını hissetmek bile boğulmasına yetiyordu. Ama bilmediği bir şey vardı. Gölge sadece kapının önünde beklemiyordu artık. Gölge, evin içine sızmanın yolunu arıyordu. Havanın hafif karardığı bir akşamüstüydü. Gökyüzü gri bulutlarla dolmuştu. Bastıran yağmur, sokakları boşaltmıştı. Helin, sandalyesiyle pencerenin uzağında duruyor. Kitabını okumaya çalışıyordu. Ama satırlara odaklanamıyordu. Gözleri kelimelerde, aklı ise kapının ardındaydı. Annesi, komşu mahalledeki bir akrabaya uğrayacağını söyleyip çıkmıştı. Helin'e, kapıyı kimseye açma, çalan olursa da cevap verme diye sıkı sıkıya tembihlemişti. Şimdi ev tamamen sessizdi. Dışarıdan yalnızca ince yağmur damlalarının sesi geliyordu. Ve zaman zaman, esen rüzgarla çatının kirişlerinden gelen gıcırtılar. Helin içinden dua ediyordu. Annesi çabuk dönsün. Bugün hiçbir şey olmasın. Kapı çaldı. Helin'in yüreği bir anlığına durdu sanki. Kapıya bakmaya bile cesaret edemedi önce. Kendi kendine, yanlış duydum dedi. Ama zil tekrar çaldı. Bu kez beraberinde kapıya hafifçe vurulan bir el sesi de geldi. Bir, iki, Üç kez. Sonra sessizlik. Helin'in zihni bulanıklaştı. Bir yanda sessiz kal, kapıyı açma, diyen sesi. Diğer yanda belki annemdir, anahtarı unuttu diye fısıldayan başka bir ses vardı. Titreyen elleriyle sandalyesini kapıya doğru sürükledi. Deliğe eğilip baktı. Bulanıktı. Yağmur damlaları camı ıslatmıştı. Ama o silik görüntünün ardında bir silüet seçebiliyordu. Ve sonra sesi duydu. Helin, kızım, kapıyı aç biraz konuşalım. Cevdet'ti. Sahte bir sevecenlikle konuşuyordu. Helin'in içi buz kesti. Sandalyesini geriye doğru itti. Kapıdan uzaklaştı. Cevdet bir süre daha kapının önünde bekledi. Sonra sesi biraz daha alçaldı. Neredeyse fısıltıya dönüştü. Sana zarar vermem kızım. Bir şey konuşacağız sadece. Helin kulaklarını kapattı. Başını dizlerinin üstüne yasladı. İçinde bir çığlık atmak istiyordu ama sesi çıkmıyordu. O an kapı kolunun hafifçe oynadığını duydu. Cevdet kapının kolunu yokluyordu. Açık mı diye kontrol ediyordu. Kapı kilitliydi. Şükür. Ama Cevdet'in niyeti apaçık ortadaydı artık. Bu sadece bir sohbet istemek değildi. Birkaç dakika boyunca sessizlik oldu. Helin, yerinden kıpırdamadan bekledi. Bir yandan da yastığının altına sakladığı bıçağı hatırladı. Ona uzandı. Minicik bir bıçaktı bu ama elinde tuttuğunda sanki bir kalkan taşıyormuş gibi hissetti. Sonra ağır, ıslak ayak seslerini duydu. Cevdet kapıdan uzaklaşıyordu. Bahçe taşlarında ayak sesleri kayboldu. Ama Helin biliyordu. Bu geçici bir geri çekilişti. Tıpkı avını sabırla izleyen bir yırtıcı gibi, Cevdet geri gelecekti. Gece olduğunda annesi nihayet döndü. Islanmış saçlarıyla içeri girdi. Helin, annesinin boynuna sarılmak istedi ama yine de hiçbir şey söylemedi. O gece Helin, kapısının önüne sandalyesini çekerek uyudu. Bıçağını göğsüne bastırarak. Cevdet'in bakışları penceresinin gerisinde mi, yoksa kapısının hemen ardında mıydı bilemiyordu artık. Tek bildiği şey şuydu. Tehlike yaklaşmıştı. Ve bu kez yalnızca bakmakla yetinmeyecekti. Ertesi gün hava daha da kasvetliydi. Gökyüzü koyu kurşuni renkteydi. Sanki şehir tüm ağırlığıyla Helin'in omuzlarına çökmüştü. Annesi sabah erkenden çıkmak zorunda kaldı.
Kasabaya gitmesi gereken önemli bir işi vardı. Helin'i yalnız bırakırken, gözlerinde gizleyemediği bir endişe vardı. Ama sesini çıkarmadı. Helin'e sıkı sıkı sarıldıktan sonra, kapıyı kilitlemesini tembihleyip gitti. Ev sessizleştiğinde Helin, sandalyesiyle pencereye doğru sürüklendi. Sokak neredeyse boştu. Sadece uzaklardan geçen birkaç eski araba ve yağmurdan kaçmaya çalışan kediler görünüyordu. İşte o anda, Helin onun geldiğini gördü. Cevdet. Kahverengi yağmurluğunun içinde, ağır adımlarla sokakta ilerliyordu. Başını kaldırıp doğrudan Helin'in penceresine baktı. Helin içgüdüsel bir hareketle perdeyi kapattı. Kalbi delicesine çarpıyordu. Bugün kapıyı zorlamasından korkuyordu. Ama bu kez Cevdet daha sinsiydi. Öğleden sonra bir elektrik kesintisi oldu. Bir anda televizyon sustu. Isıtıcının sesi durdu. Helin kendini daha da savunmasız hissetti. Ve tam o anda dış kapıdan tıkırtılar gelmeye başladı. Belli belirsiz bir el kapıyı yokluyor. Bir şeyler yapıyordu. Helin sandalyesini kapıya sürükledi. Kulağını kapıya dayadı. Anahtar sesi. Biri kapıyı açmaya çalışıyordu. Kalbi ağzına geldi. Boğazı kurumuştu. Ellerini titreyerek bıçağı götürdü. Kapı yavaşça aralandı. İçeri yağmur kokusu doldu. Ve ardından Cevdet'in ağır adımları. Helin, sandalyesiyle geriye doğru kaydı. Cevdet kapıdan içeri girdi. Üzerindeki yağmurluk ıslaktı. Saçları alnına yapışmıştı. Ama gözleri, o gözlerde tarif edilemez bir karanlık vardı. "Korkma kızım," dedi yumuşak bir sesle. "Sadece seni sevmeye geldim." Helin bıçağı avuçladı ama elleri öylesine titriyordu ki, bıçağı düşürmekten korkuyordu. Cevdet yavaş adımlarla yaklaştı. Helin sandalyesiyle geriye doğru itildi. Ama duvara dayanmıştı. Kaçacak yer yoktu. Adam yere çömeldi. Helin'le aynı hizaya geldi. Yüzüne dokunmak için elini uzattı. Helin gözlerini kapattı. Tüm vücudu titriyordu. Cevdet Helin'in vücuduna dokunmaya başladı. Sonra onu öpmeye başladı. O an, Helin'in içindeki korkunun yerini bir anda yükselen bir öfke aldı. Annesinin yokluğu, çaresizliği, küçümsenmişliği, hepsi bir anda patladı içinde. Tüm cesaretini topladı.
Ve elindeki bıçağı Cevdet'in eline doğru savurdu. Minik bıçak adamın elini çizdi. Kan aktı. Cevdet irkildi. Öfkeyle Helin'in kolunu yakalamaya çalıştı ama Helin sandalyeyi ileri itti. Adama çarptı. Adam dengesini kaybetti. Yere kapaklandı. Helin bunu fırsat bilip çığlık atmaya başladı. İmdat! İmdat! Cevdet toparlanmaya çalıştı ama çığlıkları duyan birkaç komşu pencereye çıktı. Birinin bağıra bağıra sokağa indiğini, "Burada bir şey oluyor," diye bağırdığını duydu. Cevdet paniğe kapıldı. Çamurlu ayakkabılarıyla hızlıca geri kaçtı. Kapıdan dışarı fırlayıp yağmurun altında kayboldu. Helin, hala titreyerek, kapıyı kapatıp kilitledi. Sonra sandalyesiyle kapının önüne çekildi. Ağlayarak, soluksuz bir şekilde annesinin dönmesini bekledi. O gün, Helin için bir şeyler değişti. Ama biliyordu ki, bu hikaye henüz bitmemişti. Cevdet bir kez cesaret etmişti. Ve bir kez cesaret eden biri, yeniden denemekten vazgeçmezdi. O gece Helin için sonsuz uzunluktaydı. Küçük salonun köşesinde, sandalyesinde büzüşmüş, sabaha kadar uyanık kaldı. Kapının önünde bir sandalye ve masayı yığmış, kendince küçük bir barikat kurmuştu. Her ses, her gölge, her esen rüzgar kalbini ağzına getiriyordu. Saatler geçmek bilmedi. Ve sonunda, tanıdık bir motor sesi sokağın köşesinden duyuldu. Annesi gelmişti. Annesi kapının önündeki engelleri görünce şaşkınlıkla Helin'e baktı. Yüzündeki korku ifadesi, titreyen elleri, ağlamaktan kızarmış gözleri. Her şey açıklamadan çok daha fazlasını söylüyordu. "Kızım, ne oldu?" diye koştu yanına. Helin uzun süre konuşamadı. Boğazı düğümlendi. Kelimeler bir türlü çıkmadı. Sonunda hıçkırıklarla karışık cümleler döküldü dudaklarından. "Anne! Cevdet içeri girdi, bana zarar verecekti." Annesi, duyduklarına inanmakta güçlük çekti. O hep, Cevdet'i sessiz, içine kapanık bir adam olarak bilmişti. Hiç böyle bir şey beklememişti. Ama Helin'in gözleri yalan söylemiyordu. Titreyen bedeni, yaşadığı dehşetin kanıtıydı. Annesi onu sımsıkı sarıldı. "Bitti Helin, sana söz veriyorum. Bir daha kimse sana dokunamayacak," Annesi vakit kaybetmeden karakola gitmek istedi. Ama Helin çok korkuyordu. Cevdet'in intikam almasından, daha da kötü şeyler yapmasından. Buna rağmen annesi kararlıydı. Sustuğumuz her an, onların cesaretini büyütüyoruz, dedi sert bir sesle. Birlikte soluğu karakolda aldılar. Karakolda Helin ilk başta konuşmakta zorlandı. O anı tekrar tekrar hatırlamak, yaşadıklarını anlatmak ona acı veriyordu. Ama annesi yanındaydı. Elini bırakmıyordu. Polis memuru Helin'i nazikçe yönlendirdi. Olayı yazılı olarak tutanağa geçirdiler. Cevdet'in adını verdiler. Ve daha da önemlisi, kapının zorlanmış olması gibi kanıtlar da dosyaya eklendi. Polisler Cevdet'in hemen bulunması için harekete geçti. O gece, Helin ve annesi eve dönerken, hava yine kapalıydı ama Helin'in içinde küçücük bir umut parladı. İlk defa yalnız olmadığını hissetti. İlk defa, bir şeyler yapabileceğine inandı. Ama tehlike henüz tamamen geçmiş değildi. Annesi o gece Helin'in yatağının yanına bir yatak serdi. Onun elini tutarak uyudu. Sabah güneşinin solgun ışıkları Helin'in odasına dolduğunda, içeride ağır bir sessizlik hakimdi. Helin gözlerini açtı. Başında bekleyen annesini gördü. Gün boyunca polislerden haber beklediler. Annesi, Helin'i evde bir an bile yalnız bırakmadı. Telefon ellerinde, her an yeni bir haber alacakmış gibi tedirgin beklediler. Öğleden sonra kapı çaldı. Helin irkildi. Annesi cama doğru koştu ve dışarı baktı. Polislerdi. İçlerinden biri ciddi bir yüz ifadesiyle kapıya yaklaştı. Cevdet Karaman gözaltına alındı, dedi. İfadesi alındıktan sonra savcılık süreci başlayacak. Ancak sesi biraz yavaşladı. Bakışları sertleşti. Şu anda elimizdeki deliller tutuklama için yeterli görülmeyebilir. Bu yüzden sizden bazı ek ifadeler ve ayrıntılar isteyeceğiz. Annesinin yüzü öfkeyle gerildi. Bu adam zorla evimize girdi. Polis başını salladı. Haklısınız. Biz elimizden geleni yapacağız. Ancak bazen prosedürler böyle ilerliyor. Duruşmaya kadar serbest kalabilir. Helin'in kalbi bir anda sıkıştı. Cevdet serbest kalırsa, ya tekrar gelirse, bu sefer daha kötü şeyler olursa? Tüm bedeni ürperdi. Polisler gittikten sonra annesi kararlı bir şekilde Helin'in karşısına oturdu. Korkmayacağız, dedi. Ne gerekiyorsa yapacağız.
İkisi birlikte bir avukat bulmaya karar verdiler. Mahalledeki bir tanıdık, kadın hakları konusunda çalışan genç bir avukat önerdi. Avukat Selda. Ertesi gün Selda ile tanıştılar. Selda dinlerken notlar aldı ve her cümlesinde Helin'e güven verdi. "Sakın susma Helin," dedi yumuşak ama kararlı bir sesle. "Senin sesin çok güçlü. Ve bu dosyada en büyük kanıt senin cesaretin olacak." Helin başını salladı. İçinde bir yerlerde yıllardır kıvılcım gibi yanıp sönen o güç, şimdi büyümeye başlamıştı. O sırada mahallenin havası değişmeye başlamıştı. Haber çabuk yayılmıştı. Bazı komşular inanmakta zorlanıyordu. Bazıları sessizce destek verdi. Bazıları ise sadece bakışlarını kaçırarak geçiyordu. Ama Helin için en kötü olanı, Cevdet'in akrabalarının dedikodular yaymaya başlamasıydı. Kız zaten hastaydı. Ne dediği belli mi olurmuş? Belki de Cevdet'e iftira atıyordur. Helin bunları duyduğunda yıkıldı. İnsanlar, onun yaşadığı dehşeti değil, kendi rahatlarını seçiyordu. Annesi Helin'in saçlarını okşarken, yavaşça fısıldadı. İnsanların ne dediği umurumuzda değil. Biz gerçeği biliyoruz. Adalet için savaşacağız. Duruşma günü yaklaştıkça Helin'in içindeki korku ve cesaret birbirine karışıyordu. Mahkeme günü geldiğinde Helin'in karnı ağrıyordu. Ayak parmaklarına kadar yayılan bir ürperti hissi vardı. Sabah annesiyle birlikte evden çıktıklarında Helin'in elleri incecik titriyordu. Her adımda dizlerinin bağı çözülüyor gibiydi. Adliye binası büyük ve soğuktu. İnsanlar koşuşturuyordu. Bazıları telaşlı, bazıları kayıtsız, bazıları ise umutsuz bir bakışla etrafa bakıyordu. Helin kendisini o kalabalığın içinde küçücük hissetti. Ama annesinin sımsıkı tuttuğu eli ona bir güç veriyordu. "Unutma," dedi annesi kulağına eğilerek. "Sen doğru olanı yapıyorsun. Hiçbir suç susularak temizlenemez." Duruşma salonuna girdiklerinde Helin'in gözleri bir an için Cevdet'e takıldı. Cevdet sanki hiçbir şey olmamış gibi sakin görünüyordu. Üzerinde temiz bir ceket vardı. Yüzünde sahte bir mahcubiyet maskesi. Ama gözleri, evet, gözleri aynıydı. Helin ürperdi. İçinde yine kaçıp gitme isteği belirdi. Ama hemen ardından, içinde başka bir ses yükseldi. Kaçmayacağım.
Hakim geldiğinde herkes ayağa kalktı. Salonda anlık bir sessizlik oldu. Sonra dava başladı. Savcı olayın özetini okudu. Helin'in şikayetini, evin zorlanarak girildiğine dair bulguları, izinsiz girişin detaylarını anlattı. Savcıdan sonra sıra Helin'e geldi. Avukat Selda yanındaydı. Helin kürsüye doğru yürürken adımları ağırdı ama başı dikti. Yemin ettirildikten sonra hakim ona sordu. Helin, o gece ne yaşandı? Bize anlatır mısın? Helin'in boğazı kuruydu. İlk cümleler ağzından zar zor çıktı. Ama sonra, annesinin gözleriyle karşılaşınca cesaret buldu. Titrek bir sesle başladı. Ben yalnızdım. Bir anda kapı zorlandı. O günü anlatırken tekrar yaşadı sanki. Cevdet'in yüzündeki ifadeyi, nefesini, o ağır adım seslerini, yaşadığı korkuyu bir bir aktardı. Salondaki herkes, nefeslerini tutarak dinliyordu. Cevdet'in avukatı ise farklı bir strateji izledi. Helin'in o gün yaşananları yanlış anlamış olabileceğini ima etti. Helin'in yüreği sıkıştı. Yine kendisini suçlar gibi hissetti bir anlığına. Ama hemen sonra Selda ayağa kalktı. Güçlü ve kararlı bir sesle savunmasını yaptı. Helin'in yaşadığı şey yalnızca korku değil, somut bir tehditti. Zorlanmış kapı, olay sonrası tespit edilen izler, Helin'e dokunması hatta onu zorla öpmesi, bunlar görmezden gelinemez. Engelli olması, ifadesinin değersiz olduğu anlamına gelmez. Aksine, Helin tüm cesaretiyle adalet arıyor. Salonda bir sessizlik oldu. Hakim notlar aldı. Savcı da ek delil sunmak için söz istedi. Duruşma sonunda, Cevdet'in tutuksuz yargılanmasına devam edilmesine karar verildi. Aylar süren bu yorucu süreç sonunda karar günü geldi. Salon kalabalıktı. Helin ve annesi ön sırada oturuyordu. Selda, avukatları, sabah erkenden yanlarına gelmiş, Helin'in elini tutmuştu. Hazır mısın? Helin, ilk defa tereddütsüzce başını salladı. Hakim ağır bir ses tonuyla karar metnini okudu. Detaylar verildi. Cevdet'in Helin'in evine izinsiz girdiği, ona zarar vermeye teşebbüs ettiği, psikolojik şiddet uyguladığı kesinleşmişti. Komşulardan birinin çektiği videoda Cevdet'in eve zorla girdiği ve acele bir şekilde evden çıktığı görülüyordu. Hakimin son cümlesi salonda yankılandı. Sanığın mahkumiyetine ve cezaevine gönderilmesine.
Helin bir anlığına hiçbir şey duymadı. Sanki sesler donmuş, zaman durmuştu. Sonra annesinin gözyaşlarıyla dolu yüzünü gördü. Ve salondaki insanların hafifçe başlarını sallayarak ona destek olduklarını. Kazandıkları şey sadece bir dava değildi. Helin kendi hayatı üzerindeki kontrolü geri kazanmıştı. O günden sonra Helin için her şey bir anda düzelmedi. Hala kabuslar gördüğü geceler oldu. Hala ani seslerden ürküyordu. Ama artık yalnız olmadığını biliyordu.